Günaydın herkese, değerli İYTE'liler, değerli katılımcı hocam. İYTE Eğitim Direktörlüğü tarafından organize edilen 11. Eğitim Çalıştayı'na hoş geldiniz diyerek açılışı yapmak istiyorum. Bugünkü konumuz yine gündemdeki önemli konulardan biri olan yapay zekanın eğitime yansımaları.
Hoş bulduk hocam.
Kişiselleştirilmiş öğrenme sunarak öğrencilerin ihtiyaçlarına uygun içerikler sağlaması, büyük veri analiziyle öğretim üyelerine öğrenciye destek alanlarını belirleme konusunda yardımcı olması, engelli öğrencilere sunduğu araçlar ve anlık geri bildirimle öğrenme süreçlerini dinamik hale getirmesi yapay zekanın eğitime katkısı konusunda öne çıkan avantajları. Diğer taraftan teknolojik bağımlılık yaratması, öğrencilerin eleştirel düşünme becerilerini zayıflatması, veri güvenliği ve gizlilik sorunları, kişisel bilgilerin kötüye kullanılma riski, tüm eğitim kurumlarının yapay zeka araçlarına eşit oranda ulaşamaması eğitimdeki olumsuz etkileri arasında sayılıyor. Ayrıca yapay zeka araçlarının kullanımıyla insan etkileşiminin azalması, öğrencilerin sosyal becerilerinin ve gelişimlerinin olumsuz etkilenme olasılığı ve yapay zeka sistemlerinin hata payı, yanlış sonuçlar veya önerilerle öğrenme süreçlerini sekteye uğratabilme olasılığı yapay zekanın eğitime entegrasyonunda halen dezavantaj olarak görülen hususlar arasında. Bu hususları gündeme alarak eğitim direktörlüğü olarak bugünkü çalıştayın ana temasını eğitimde yapay zeka araçlarının kullanımı olarak belirledik. Davetli konuşmacımız Doçent Doktor Tarkan Gürbüz'den artırılmış ve sanal gerçeklik öğrenme ortamlarında yapay zeka kullanımı konusunda bir konuşma dinleyeceğiz. Ardından İYTE'li öğretim üyelerimizden ve daire başkanımızdan yapay zekanın tarih dersinde ve araştırmada kullanımı konularında konuşmalar dinleyeceğiz. Çalıştayımız ders tasarım ödülü alan öğretim üyemizin sunumu ile son bulacak. Verimli bir çalıştay olmasını dileyerek Eğitim Direktörlüğü adına tüm katılımcılarımızı ve Tarkan Hocama teşekkürlerimi iletiyorum. Sözü Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Gamze Tanoğlu'na bırakıyorum.